Değerli dostlar, günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Bu sabah köyden sütümüz geldi. Sütümü tencereye boşalttım. Savura savura kaynatıyorum. Bu savurma işleminden önce tencerenin tabanına kahve fincanı tabağı ya da çay tabağı koyuyorum. Bak, o bir ses çıkarıyor kaynarken. O ses sütün kaynamaya yakın olduğunu bize belirtiyor. Şimdi ben bu sütümüzü yoğurt çalacağım. Daha önce eşim çaldı bu yoğurdu. Yoğurt çaldı. Buzdolabında. Birçok yorumlarda buzdolabında olmaz falan gibilerden birçok yorumlar aldık. Ama gayet güzel oluyor. Şimdi bu savurma işlemi kaymak kırma anlamında oluyor. Hem de süt içindeki buhar biraz daha suyunu ne kadar çok kaynatırsak yoğunluğu sütün daha da çoğalıyor. Su oranı azalmış oluyor. Sütümüz şimdi kaynıyor. Biraz sonra ben bunu alacağım, indireceğim. Bekleteceğim. 43-45 dereceleri arasında mayalayacağım ve ondan sonra buzdolabına koyacağım. Hepsini adım adım sizlere göstereceğim. Yani bu bizim ikinci çekişimiz olacak. Yorumda da yazdıkları gibi olmaz diyenlere yeniden göstermiş olacağız. Değerli dostlar, bu inek sütü köyden geldi. Ailenin bir tane ineği var. Kendi ihtiyaçlarından fazla kalanlarını da böyle konu komşuya isteyenlere getiriyorlar. Biz de bu sütümüzü ben aldım. Bugün yoğurt mayalayacağım. Onu da size göstereceğim. Sütümüz kaynıyor. Ben bunu savura savura karıştırdım. Yani kaymağını kırmış oldum. Öbür türlü taşabilirdi. Bak, bu gelen ses tabanındaki çay tabağı ya da fincan, çay kahve fincanı tabağından geliyor. Taşmasını önlemek için genelde kullanılır bu yöntem.
Sevgili dostlar, sütümü 45 dereceye kadar soğuttum. Şimdi yoğurt çalacağım kabıma boşaltıyorum. Ve bu arada da üzerinin kaymağını birkaç defa aldım. Evet, bahsettiğim fincan kabı da burada. Mayalayacağım mayamı da hazırladım. Yarım bardak. Ve bunu ilave ediyorum. Ve karıştırarak mayanın her tarafına sağlanmasını. Değerli dostlar, bir de krom nikel ya da paslanmaz çelik tencerelere, kaplara yoğurdumuzu mayaladığımızda o kaptaki yoğurt en fazla 3-5 gün duruyor. Ama bu kapta bir hafta, 10 gün, 15 günde dursa hiç yoğurdumuz bozulmuyor.
Mesela marketlerden aldığımız yoğurtlar en az bir ay, 2 ay duruyor, 3 ay duruyor, hiç bozulmuyor. Onun içine kimyasal karıştırıyorlar herhalde. Gördüğünüz gibi biz bunu sabah komşum getirdi, pişirdim, kaynattım. 40-45 derece arasında da mayaladım. Şimdi buzdolabına koyacağım ben bunu. Buzdolabından çıktıktan sonra sizlere de göstereceğim. Evet, herhangi bir bezle, sofra bezi olur, başka bir temiz bir bezle üzerine şey yapıp bunu buzdolabımıza bırakacağım. Evet, buzdolabıma koydum. İşte burada. Yanımda başka kimse olmadığı için kamerayı kendim getirmek zorundayım. Yoğurdumuz tuttuğunda onu da sizlere göstereceğim. Değerli dostlar, bir de yoğurt mayalamada kullanmak üzere böyle küçük basitçe bir cihaz alabilirsiniz. Yoksa daha önceden ne yapıyorduk? Küçük işaret parmağımızla kendimiz sütün sıcaklığını kontrol ederek ona göre mayalama yapıyorduk. Yoğurdumuzun olgunlaştığında sizlere görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Değerli dostlar, yoğurdumu çıkardım. Mayalamıştım dün ben bunu.
Gayet güzel. Taş gibi bak. Sallıyorum. Hiç şey olmuyor. Evet. Buzdolabında yoğurt mayalamak. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz. Gayet güzel. Homojen. Kendine has bir yoğurdun özelliği var. Hafif sarımtırak. Buradaki biriken suları da öyle. Yoğurdun özelliği, gerçek yoğurdun özelliği bu işte. Size de iyi günlerde afiyet olsun. Hoşça kalın.